Özlem, Birleşmiş Milletler'de sert tartışmalara neden olan bir konu. Cilvegözü sınır kapısından yapılan yardımlar fırtınalı bir sürece adeta neden oldu bugün New York'un havası gibi. Birleşmiş Milletler'de aslında her sene Güvenlik Konseyi'nde bu tartışmalar yaşanıyor. Rusya anlaşmanın süresinin daha kısa olmasını talep ediyor. Az önce sen de söyledin. Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla Türkiye'de Cilvegözü sınır kapısından yapılan yardımlar Suriye içerisindeki 4 milyon kişiye yiyecek ve içecek gibi hayati önem taşıyan tıbbi malzemeler gibi önemli malzemelerin ulaştırılmasına vesile oluyor. Ancak daha önce aslında Birleşmiş Milletler Türkiye, Irak ve Ürdün üzerinden bu yardımların yapılmasını öngörmüştü. Ancak o da yine Rusya'nın vetosuna takılmış ve sadece Türkiye'den ve Türkiye'den de Cilvegözü sınır kapısından bu yardımların yapılmasına onay çıkmıştı. Geçen sene de yine anlaşma sağlanamamış ancak bir gün sonra sorun çözülmüş ve süre uzatılmıştı. Bu defa da yine aynı problem yaşanıyor. Bir sene uzatma yapılacaktı aslında yardım kampanyasının, yardımların devam edebilmesi için. Fakat Rusya, senin de söylediğin gibi Suriye'nin egemenlik haklarına müdahale olduğu gerekçesiyle veto hakkını kullandı ve 6 ay yapılmasını, bu sürenin 6 ay olmasını, 6 ay süreyle uzatılmasını talep etti. Sosyal medya üzerinden bir Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Griffith'le Rusya'nın daimi temsilcisi arasında adeta bir söz dalaşı yaşandı. Amerika daimi temsilcisi oradan, o bölgeden yapılan yardımların ne kadar büyük ve ne kadar hayati önem taşıdığına dikkat çekerken Rusya daimi temsilcisi de ortada bahsettiğiniz şekilde bir sorun olmadığı ortada, herkesin neyin ne olduğunu biliyor. Biz yardımların daha şeffaf olmasını istiyoruz şeklinde bir mesaj paylaştı. Sorunun çözülmesi bekleniyor söylediğimiz gibi, ancak sorun çözülene kadar olan süre içerisinde Birleşmiş Milletler yardımlarının Suriye'ye ve Suriye'deki insanlara ulaştırılamayacak olması ciddi kaygı duyulan meselelerden bir tanesi. Söylediğim gibi aslen istenilen bir yıl, ancak Rusya Birleşmiş Milletler daimi üyesi, Güvenlik Konseyi daimi üyesi olması nedeniyle veto hakkı var ve bu veto hakkını kullandığı için de 6 ay olmasını istiyor. Sorun şu anda çözülmüş değil henüz.